Merhaba arkadaşlar, Oyun Odası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History iki oynayacağız arkadaşlar. Bu yeni bir seri olacak arkadaşlar. Ee, ilk önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, şöyle Türkiye ile oynamak istiyorum. Ee, sizin istediğiniz olursa da başka ülkelerle de seri yapabiliriz. Ee, sessiz konuşmamın sebebi de bu videoyu gece çekiyorum. Ee, bu arada videoya başlamadan önce kanala like, videoya like atıp bu videoların devamı için like atıp kanalımızın büyümesi için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok bu tarz videolar için daha çok videolar atacağım inşallah. Ee, Türkiye'yi seçeceğim ben. Şöyle başlayalım Türkiye ile. Haydi bakalım serüvenimiz başlasın arkadaşlar. İlk önce şurada şunları ayarlayalım. Şöyle bunları ayarlıyoruz arkadaşlar. Burada nüfus ve ekonomi büyümesine basacağım. Vergi gelirleri, üretim geliri, yönetim, ordu bakımı, nüfus, ekonomi büyümesine bastım. İlk önce arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Azerbaycan'la İran'la aramı güzelleştirmek istiyorum. İlk hedefim Suriye olacak, saldırma hedefim. Ee, şöyle. Bu arada arkadaşlar iki dakika müziğin sesini kısıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, İran'la aramızı e, iyi yapmak istiyorum. Çünkü bize savaş açmasın diye bir süre boyunca tabii ki de Azerbaycan'la ilişkilerimi düzeltip Rusya ile de aramı güzel iyi yapmak istiyorum. İlişkilerimizi geliştirelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, ekonomik anlamda tabii ki de yatırımlar yapacağız. Gelirimizi, teknolojimizi, nüfus, ekonomi, bunları arttırmak için ilk önce arttırmadan önce askerlerimizi Ankara'da biriktirip Suriye sınırlarına e, göndereceğim. İlk önce paramızın birikmesini istiyorum. Şöyle bir günü geçelim. Dünya on dördüncüsüyüz arkadaşlar. Birinci olmaya çalışacağız. Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacağız. Pakistan ve e, Letonya bizle arasını eksi olmuş. Arkadaşlar bu arada Age of History üçün de videolarını gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle arttıralım. Paramız artsın. yüz altmış sekiz bin üç yüz yirmi iki paramız var. E, on beş bin o gelir artışı var. Şöyle askerleri zaten beni çok zorlayacağını düşünmüyorum Suriye'nin. Şöyle sınırlara Evet. Duruyorum. Şu sondakini de iki bin sekiz yüz kırk yedi yapalım. Hadi bakalım. Şimdiki arkadaşlar üç tane ülkeye, devlete saldıracağız. P S A, Y P G ve Suriye'ye. Sonraki hedefimiz de Ermenistan, Gürcistan olur. Azerbaycan'ı saldırmayacağım. Onu yorumlarda söyleyin, saldırayım mı? Çünkü kardeş devletimiz. Tabi oyunda olur mu bilmiyorum. Kardeş devlet falan filan saldırmamazlık olmaz tabi de. İşte yine tepki gelir mi bilmiyorum. Hemen savaş ilanımızı yapalım mı? Yoksa zorlanır mıyız? Yine bir tur daha bence asker üretelim. Yine bir kendimize güvence altına almamız lazım. Şöyle zaman geçirelim. Şu anda tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle savaşımızı ilan edelim arkadaşlar. O sırada da üç devlete, üçüne de saldırımızı yapıyoruz. Tam dört gün, dört tur sonra savaş edeceğiz. Hadi bakalım. Yine şöyle bakalım. Yine bir arttırmalarımızı yapalım. Tamamdır. Sonraki tur burada bir şeyler söylüyor. Benim İngilizcem olmadığı için siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ve bir sonraki tur saldıracağız. Haydi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Haydi başlıyoruz. Serimizin ilk e, saldırısını gerçekleştiriyorum. Şöyle. Şöyle saldırılarımızı yapalım. Başkentine de, pardon, yanlış yere gönderdim. Şunu da bunun yerine şuraya gönderelim. Hadi bakalım ilk saldırılarımız. Evet, güzel gidiyoruz. Güzel, güzel. Tamamdır. Başkente gitti. Şimdi şöyle şöyle gönderelim. İkinci saldırılarımız. Evet, diğer ülke gitti. O da gitti. Tek Suriye kaldı. Şöyle. Şöyle gönderelim. Bunları da birleştirelim. Büyük ihtimal alırız savaşı zaten. Evet. Düşmek üzereler.
Başkentinde aldım mı? Evet, düştüler. Tamamdır. Şimdilik barış anlaşmalarımızı yapalım. Suriye'nin hepsini, bu F S A'nın da hepsini, şöyle bunun da hepsini alalım. Ve artık bizim oldu. Toprağımız böyle ilk seferimizde, ilk saldırımızda böyle yapmış olduk. Haydi bakalım. Şöyle askerlerimizi yönlendirelim. Şöyle bunlar çıkıyor. Tamamdır. Biz diğer tarafa yönlendirelim kendimizi. Ermenistan ve Gürcistan'a kendi gözümüzü dikelim bakalım. Bu arada asimilasyonlarımızı da yapmayı unutmayalım. Gelirimiz iyi. Şu anda paramız iyi. Bütün asimilasyonlarımızı yapalım ki ülkede isyan çıkmasın. Tamamdır. yirmi dört bin iki yüz seksen üç askerimiz var arkadaşlar. Şimdi bu askeri şöyle yirmi dört binden beş binini buraya gönderelim. dört binini buraya gönderelim. dört binini buraya. dört bin buraya. Kalan dört bini de buraya gönderelim. Bu şekilde bölüştürmüş olduk. Asimilasyonlarımızı da yapacağız. Şimdi şöyle demiş olabilirsiniz, bu kadar az askerle yapıyor, işte kolay modda mı oynuyor? Kolay modda değilim. Zorluk normal zorluktayım. Çok güçlü yapmadım. İsterseniz bir sonraki tur zorluğu, bir sonraki bölümde zorluğu güçlendirebilirim. Daha zor. Hadi bakalım. Şöyle asker basalım ki belki sürpriz olmasın bize. on bin orduyla falan karşımıza çıkmasınlar. Bir de öyle bir sürpriz olursa gerçekten şu şekil savaşımızı ilan ediyoruz. Aynı şekilde Gürcistan'a da savaşımızı ilan ediyoruz. Bu arada Rusya ile bir saldırmazlık paktı imzalamaya çalışalım. Belki kabul ederler. Şöyle aramızı da iyi yapalım. Korktuğumuzdan değil, sadece başımıza biz, biz bilmeden savaş açmasınlar diye. <clears throat> Şöyle iki tur, dört tur sonra Ve başlıyoruz. Haydi bakalım. İlk saldırılarımız güzel gitti. Bu arada şöyle saldırılarımız güzel gidiyor. Hiçbir zorluk yaşamadık şu ana kadar. Başkenti saldıralım. Şöyle. Şöyle alalım arkadaşlar ve Gürcistan'da düştü. Evet arkadaşlar. Şöyle Gürcistan'ı alalım. Aynı şekilde de Ermenistan'ı da alalım. Tamamdır. İki ülke, iki seferimiz de güzel oldu arkadaşlar. Yani güzel geçti. Bence tabii ki de. Bir sonraki saldırımız hangi yöne doğru olsun bakacağız. Şu anda elimizde şöyle toplayalım. Tam tamına kırk bir bin askerimiz var. Bu askerler gerçekten asimilasyonlarımızı unutmayalım. Şöyle Ankara'ya gönderelim. Onlar Ankara'ya giderken de arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, serimiz devam edecek inşallah. Serimizin devamı için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölümde ise büyük ihtimalle Irak, İran gibi seferler olur. Lübnan, İsrail, Ürdün, bunlara saldırabiliriz. Neler olacak bakalım. İran'ı yenebilecek miyiz? Yapabilecek miyiz bu söylediklerimizi, yani yenebilecek miyiz? Göreceğiz. Bay bay.